Bir tablo. Güçlü alkışlarınızla. Güçlü alkışlarınızla emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Evet, o görüntülerde şu anda ekranlarınıza yansımakta. Efendim, tüm misafirlerimizi Anka 3 Hürjet Atak helikopterlerinin ve Gökbey'in yapacağı gösteri uçuşunu izlemek için seyir platformuna davet etmek istiyorum. Buyurun. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda Gazi Mekan TUSAŞ yerleşkesinde anı defterini imzalıyorlar. Efendim, buyursunlar seyir platformu için. Müthiş bir gurura, heyecana hep birlikte tanıklık edeceğiz.